Kızlar lütfen bu ürünü alın, aldırın. Lütfen. Bayılacaksınız. Ee, bu bir saç kremi ama duş sonrası durulanmayan saç kremi. Ya böyle bir şey olamaz. Resmen saç parfümü öncelikle. Saçta kalıcı bir parfüm kokusu bırakıyor. Parfüm kokusunun kırk sekiz saat kaldığını e, iddia ediyor. Şöyle göstereyim içeriğinde. Fakat kırk sekiz saat değil de e, yirmi dört saati var. Bir günü var net şekilde yani. E, ben şöyle kullanıyorum. Duş sonrası havluyla kuruttuğum nemli saçıma, e, ıslağa yakın nemli saçımın uçlarına sürüyorum. Zaten dolaşmışsa direkt açıyor. Direkt açıyor yani. Anında taranıyor saç. Ve kuruduktan sonra yumuşacık oluyor. Hatta ben kuruduktan sonra da yine bir mercimek tanesi kadar alıp yine uçlarına sürüyorum. E, elektriklenmesini de alıyor ve çok güzel bir koku bırakıyor. Ben kokusuna aşığım. Benim saçımda kuruluktan kaynaklı, saç kuru olunca şekillendirmeye kalktığınızda hemen kırılır kopar. Zaten kırılıp kopmasının sebebi e, tamamen kuru olması ve kuru saç kötü görünüyor. E, siz elinize attığınızda kuru bir his hoş değil. E, üstelik bakımsız duruyor. Yani resmen hani saç sorunu olan, saçı kuru olan, ne bileyim e, yanık olan, tabii ki böyle kopma derecesinde uzuyorsa saç gidin kestirin, orası ayrı da, ne bileyim saç yanık olan, böyle kırık görüntüsü olan, kötü duran, herkes parlamayan, herkes alıp aldırmalı. Muhteşem de bir koku bırakıyor. Resmen parfümün ne diye soruluyor bunda. Cidden soruluyor. E, açıklama kısmına indirimli linkini bırakacağım size. E, alın aldırın, net şekilde alın aldırın.